Tayland'dan elektronik bir eşya aldınız, ürün aldınız ve taxfree yapmak istiyorsunuz. Bakın, en üst kata çıkıyorsunuz. Check-in'e, check-in'den içeri girmeyin. Bu bilet alınan noktaya. En sonda bakın, parmağım gösterdiği yerde vatoffice var. VAT Refund var. Yani taxfree ile aynı, vergi iadesi kısmı ile aynı. Oraya aldığınız ürünle beraber taxfree belgesini getiriyorsunuz. Burada işlem yaptırıp en sonda şuradaki mavi levha. Ondan sonra para iadesi eğer 3000 bahtın altındaysa nakit de alabiliyorsunuz. Üzerindeyse de kredi kartına yatırılacak şekilde işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Check-in yapmayın. Check-in yapmadan önce. Bakın, buralar hep check-in noktaları. Check-in yapsanız da içeri girmeyin ya. Şimdi vatoffice'in önüne geldik. Yani taxfree'nin önüne geldik. Burada bir sıra oluyor. Mutlaka minimum bir saat öncesinden gelin. Belgemiz bu. Bu mutlaka fişi olacak. Böyle zımbalı bir fişi. Doldurulacak belge. Ondan sonra bu belge ve aldığınız ürünü hemen buraya getiriyorsunuz. Şimdi bu noktadan çıktık. Sadece belgemizi aldığımız telefonu gördü, görmek istedi, açmıyordu zaten. Poşetten "He, tamam burada" dedi. Sonra alta mühür vuruyor. Ondan sonra bizi Gate D diyor. Yani şey, D kapısına yönlendirdi. D kapısının oradaki VAT ofisten işlemimizi çözmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, birinci kısmı geçmiştik. Birinci kısmı bitirdik, orada mührü vurdurduk. Sonra güvenliklerden geçiyorsun. Havaalanı artık dış hatlara giriyorsun. Girdiğin anda bakın hemen şurada sizi VAT Refund karşılıyor. Bu yani tax free ofisi. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. VAT Refund yazısını gördükten sonra 3-4 dakika yürüyorsunuz kapılara kadar. Yani F kapısı, G kapısı önüne kadar yaklaşık olarak yürüdük. Ve burada hemen VAT Refund yazıyor. Yani tax free vergi iadesi buradan yapılabiliyor. Burada sıraya giriyorsunuz. Yine burada da bir kalabalık var. Minimum bir saat erken gelmeniz gerekiyor buraya ki anca uçağa yetişin. Arkadaşlar, tax free sırası bakıyorsunuz çok fazla. Zamanınız da az kalmış, yetmiyor. O zaman burada bakın şöyle bir küçük bir nokta var. Ben daha önceden bir kere kullanmıştım. E-VAT diyor, yani tax free. Buraya internet üzerinden işlemlerinizi kendiniz yapabiliyorsunuz. Pasaportunuzu okutuyorsunuz ve sonra yapılıyor hemen burada.